Orada 7 sene kaldım. Ondan sonra da Melik Ahmet Ulu Cami tarafında İskenderpaşa'ya yerleştim. Orada da 5-6 sene kaldım. Ondan sonra Rojin İskenderpaşa Mahallesi'nde dünyaya geldi. 8 çocuğum vardı. 4 erkek, 4 kız. Yani biz Rojin'i anlatalım. Yani en çok o bizi etkiliyor. Onun hayatını anlatmak istiyorum. Rojin İskenderpaşa'da ilkokula başladı. Oradan da birkaç sene kaldık. Ondan sonra da Yenişehir Şehitlik Mahallesi'ne yerleştik. Orada da Şehitlik Mahallesi'ne taşındık. 13 senedir ben Şehitlik'te oturuyorum. Rojin liseyi de orada okudu, bitirdi. Ondan sonra üniversiteye başladı. Ben bütün çocuklarıma söyledim. Hepsine dedim kim okuyorsa, kimin hevesi okumaya varsa okusun. Ben çalışır, sizin harclığınızı karşılarım. Onun bir büyüğü de abisi de var, Ömer. O da Bingöl'de üniversiteyi okudu, bitirdi. Atama olmadı. Bir de Rojin okudu. Rojin de çok çalışkandı. Hem o hem onun kız kardeşi bir küçüğü. Onlar da çalışkandır. Dedi baba ben üniversiteye devam edeceğim, okuyacağım. Dedim tamam kızım. Rojin ilk önce Dicle Üniversitesi'ne gitti. Orada bir ilahiyat bölümünü kazandı. Oraya okumaya gitti. Bir 15-16 günde Dicle Üniversitesi'ne gitti okumaya. Okudu. Orada bir gün bana telefon açtı. Ben işteydim. Dedi baba ben okulu bırakacağım. Ben de dedim ki sebep nedir kızım? Dedi bunun ataması olmuyor. Ataması azdır. Ben bırakacağım derken dedi ben okulu bırakmayacağım da bir yıl ara vereceğim. Evde çalışacağım. Puanlarım yükselse ben başka bir bölüme geçeceğim. O şekilde bana anlattı. Dedim sen biliyorsun kızım. Yani çok akıllıydı. Onun için ben hiçbir zaman onu kırmak istemedim. Dedim tamam. O zaman dedim sana dershane tutayım. Yok dedi. Baba ben evde çalışırım. Kütüphane bize yakındı Sümer Park'a. Kütüphaneye gidip geliyordu. Evde çalışıyordu. Gerçekten de dediği gibi yaptı. Puanları yükseldi. Bir sene evde çaldı. Sürekli, sürekli evde çalıştı. Kütüphaneye gidiyordu.